Hop millet. Hop. Lan yolculuk nereye? Şşt. Nereye gidiyorsunuz? Hop. Şşt, size diyorum. İki Teker'in yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. İğneada'ya gidiyoruz. En önde motora dair her şey, ondan sonra Gökhan'a dair her şey, ondan sonra iki tekere dair her şey. Yani ben. Nereye gidiyorduk lan? İğneada ne ormanı? Ne? Dongoz ormanlarıymış. Oraya gidiyormuşuz. Bakalım nasıl bir yer. Ben daha önce hiç gitmedim. Buradakiler de gitmemiş. Meçhule gidiyoruz yani o derece. Oha ne rüzgar var lan. Arkadaşlar bizim yolculuklar nedense yani şu grupla bir yola çıktığımız zaman ya 15 dakikada bir mola veririz ya 3 saatlik yolu 7-8 saatte gideriz. Sebebi bilinmeyen bir şekilde şu anda yine durduk. Motora dair her şey abi, yolu bulabilecek miyiz abi?
Abi bak ya ileriden sağa çıkış var bu yolda.
Abi sen navigasyonu açık tutsan oraya koysan onu. Ya Gökhan yok yok. Düştü attan. Oğlum sen donmuyor mu la? Adam sana kılavuz çizgi yapmış anasını satayım. Oradan da bir gidiver ya. Abi çiçek kokuyor lan. Oo çok güzel lan. Gökhan seni geçeyim de bir gör. <laughs> Geliyorum Gökhan. Geliyorum. <laughs> Güle güle. <laughs> Gökhan sesin çıkmıyor. Gökhan Karasoy öldü. Tatatak öldü çık. Kardeş görüşürüz. <laughs> Size biraz fotoğraf çekeyim bari. Yine durduk, yine durduk.
Baksana şuradaki sağdan çıksak. Neyse şuradan gidelim, fark etmiyor.
Evet. İlk sağdan girelim, ondan sonra şeye oraya doğru.
<laughs> Evet,
Şuradan geçeceğiz.
nedense yine durduk. Yine durduk.
Ondan sonra bak ikiye ayrıldık değil mi? Ya şuradan gidebiliriz. Şuradan
Yol ayrımındayız. Çorlu Tekirdağ, Velimeşe Çerkezköy. O zaman dans. Döneceğiz mi? Ne yapacağız şimdi? Gökhan boyut değiştirdi. Lan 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 lan. Ben onun duracağını tahmin ettim ama çünkü adam ona el etti, o da bir kararsız kaldı ilk başta. Sen çok yakındın, o yüzden öyle oldu.
Yes!
Ben şuradan biraz benzin alayım.
That's awesome! What? You just took one in the jugular, man! Whoa. Yes! God. Oh my God, I did. Is this bad? Is this bad? I should pull that out. That shit is not cool.
Pull what out? The dart, man. You got a fucking dart in your neck. You're crazy. You're crazy, man. You're crazy. I like you. But you're crazy.
Oh. Dur bakayım bir. Yağmur yiyeceğiz yalnız ha. Şu poşet gibi gideriz diyorsun yani.
You're crazy. You're crazy, man. You're crazy. I like you. But you're crazy.
Nereye gidiyoruz? Yine kaybolduk bak. Dönecek şimdi yine bir bakalım. Sırf şeyde kalmamak için düz gitti. İğneada'da yağmur yağıyor muymuş genelde? Oğlum o zaman gitmeyelim yağıyorsa. Tamam, biz göreceğimizi gördük. Buraya yağmışlar. Yine durduk. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere yine durduk. Yine durduk, yine durduk. Evet, neredeyiz? Saraydaymışız. Hani saray nerede?
Sana
<laughs> Saraydaymışız arkadaşlar.
yani attım ben şeyi.
Saray Diyala.
Konumu attım ben onlara.
Hadi lan durun bir yerde. Ananı avradını satayım. Kurtarın ulan. La çabuk aç aç.
Ay şu telefonu da şeye atayım da aman aman ıslanmasın, çantaya atayım.
Gökhan bu ne fakirlik oğlum, 20 bin liralık motora biniyorsun, 10 liralık poşetle yağmurluğun var diyorsun.
Üzüldüm Allah aşkına, neyse.
Oğlum seninki zaten su geçirmiyor, sadece hani şey yapsın, üzerinden atsın yeter.
Yağmur durdu. <laughs>
Lan yağmurluklara girdik ya, harbiden durdu yalnız ha. Oğlum bence dursun neyse ya, anasını satayım ya. Lan yemin ediyorum filmiz ha. Varamadı. Ulan o değil harbiden boşuna giydik ha. Tamam hadi. Hadi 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 çabuk lan, hızlı ol hızlı. Beyler o kadar yol geldik, gele gele Kavacık'a gelmişiz. Evet arkadaşlar, Kırklareli'ne gelmişiz. Yolculuğumuz devam ediyor, geziyoruz. Önde sarı efil efil giden Gökhan. Yağmurluk diye poşet geçirdi adam üzerine ya. <laughs> O da rüzgardan yırtılmış şu an. <laughs> Ulan Gökhan. Arkadaşlar Gökhan'ın yağmurluğuna bakar mısınız ya? <laughs> Gökhan efil efilsin oğlum. <laughs> Sen git, o birazdan uçacak zaten. Bak bak bak, paraşüt havalandı. <laughs> Ulan oğlum ya. Ya bak parça parça uçuyor. Demek ki yüksek hıza dayanıklı değilmiş Gökhan'ım. Gökhan Süpermen oldun lan. Abi oradan parçalanıp suratımıza yapışmasın.
<laughs> Ulan Gökhan ya. Furkan'ın önüne geçsene mi? Furkan'ın önüne. Görsün o da. Geç geç. Furkan'ın önüne geç. <laughs> Oğlum çok komik. Parça parça da uçuyor. Al. Korna çal korna. <laughs> Ay tepkiye bak. <laughs> Oğlum çok iyi ya.